Huawei Türkiye'de çok sevilen markalardan bir tanesi ve yakın zamanda Çin için büyük bir lansman yapmıştı. Yeni ürünlerini tanıtmıştı. Ardından Türkiye'de de bazı yeni ürünlerini tanıttı. Onların inceleme videoları da yavaş yavaş kanallarımıza geliyor. İşte bugün masamda Çin'de tanıttığı ürünlerden bir tanesi var. Huawei P60 Pro. Benimle birlikte bu cihazı kutusundan çıkartacağız. Özelliklerine bakacağız. İlk deneyimlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Ben Osman Furkan Şahin, Yeşil Robot ekranlarındasınız. Bu telefon daha çok yeni. Henüz 23 Mart'ta tanıtıldı ve videoyu çektiğimiz tarih ise 6 Nisan Perşembe. Dolayısıyla baktığınız zaman aslında 15 gündür piyasada olan bir telefon olduğunu söyleyebiliriz ve sadece Çin için tanıtıldı. Yani henüz Çin dışında satışı yok. Peki biz bu telefonu nasıl elde ettik diye merak ediyorsanız Tekno Mehmet üzerinden elde ettik. Kendilerine ulaşabileceğiniz link açıklama kısmında yer alıyor. Bu ve bunun gibi telefonlara o linkten ulaşabilirsiniz diyorum. Çok fazla uzatmadan kutusunu açmaya doğru geçiyorum. Ama önce kutunun üzerinde göstermek istediğim bir şey var. Burada Harmony OS tarafından güç verildiği yazıyor. Bunun sebebi Çin'de satılan cihazların Harmony OS ile çalışıyor olması. Biliyorsunuz Avrupa pazarında, yani bizim bulunduğumuz pazarda EMUI yani Huawei'nin eski arayüzüyle birlikte biz telefonları kullanıyoruz. Ama Çin özelinde telefonlar Harmony OS yani Huawei'nin kendi geliştirdiği yazılımla geliyor. Dolayısıyla bu da Çin telefonu olduğu için bu telefonda da Harmony OS olduğunu söyleyebilirim. Burada Kunlun Glass yani Huawei'nin kendi teknolojisiyle ürettiği camın bu telefonda kullanıldığını belirtmişler. Şimdi kutusunu açmaya doğru geçelim. Şurada ufak bir çentik var. Buradan böyle yırtarak açacağım. Bıçakla açmak yerine böyle yırtarak açmayı daha çok seviyorum. Türkiye'deki ilk P60 Pro kutu açılışını gerçekleştirelim. Tabii şunu biliyoruz. Huawei telefonlarının kameraları konusunda oldukça iddialı bir marka. Burada da Xmage yani Huawei'nin kendi kamera markalamasının telefonun kutusunun üzerine yerleştirildiğini görüyoruz. Yine bu telefonda kamera teknolojisiyle ve kamera performanslarıyla iddialı bir telefon. Belki de DxOMark'ın en tepesine çıkacak telefonlardan bir tanesi. Şimdi şöyle kutusundan çıkartalım. Burada telefonun kendisi var. Bunu alıyorum. Şöyle bırakıyorum. Bir kutunun içerisine bakalım neler çıkıyor. Ondan sonra zaten telefona derinlemesine dalıyor olacağız. Bir şarj adaptörü çıkıyor. Bazı markalardan çıkmıyor. Huawei şarj adaptörü gönderecek kadar bonkör davranmış. Kendilerine teşekkür edelim. Burada aynı <laughs> zamanda bir şarj adaptörü gönderecek kadar bonkör davranmalarının ötesinde iki çıkışlı bir şarj adaptörü var. Dolayısıyla aynı anda iki cihazınızı da bu adaptörle şarj edebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. İçerisinden çıkan kabloya da bakalım hemen. İçerisinden çıkan kabloda da tip A'dan tip C'ye bir USB kablosu. Evet, şimdi bunları kaldıralım şöyle tekrardan. Çok fazla işimiz yok bunlarla ama ne kadar hızlı şarj olduğuna dair bir test gelecek. Hem Type-C üzerinden hem de normal USB üzerinden test ediyor olacağız. Burada da bir şeyler var. Öncelikle burada ne varmış? Çince olduğu için anlamadığım bir kutlamaya dair bir şey. Sanıyorum burada Huawei Store'da belki bir hediye para veriyordur. Yani öyle bir şeye benziyor. Çünkü QR kod falan var. İçerisinden böyle bir şey çıktı. Hani belki Türkiye'de de kullanılıyordur, bilmiyorum. Bakmak lazım. Tabii ki kullanma kılavuzu vesaire çıktı ama Çince olduğu için hani zaten Türkçesini okumuyor insanlar, Çincesini hiç okumazlar diye tahmin ediyorum. Bunları şöyle tekrardan bunun içerisine atıyorum. Bu okuma kitapçıklarına ek olarak içerisinden bir de telefon kılıfı çıkıyor. Buna da bir bakalım.
Bu da alıştığımız yumuşak silikon kılıflardan bir tanesi. Hani bu uzun süre kullandıktan sonra sararan kılıflar var ya, onlardan bir tanesi. Bu arada kamera adasının tasarımına baktığınız zaman şöyle bir göstereyim. Hani P40 Pro'ya da uyarmış gibi gözüküyor kılıf. Cihazların genel tasarımı anlamında Huawei özellikle cihazların tasarımını birbirini devam ettirecek şekilde sürdürmeyi başarıyor. Bu da aslında marka bilinirliğine katkı sağlayan bir şey. Evet, bu tarafları artık çok fazla uzatıp toplamaya gerek yok. Evet, telefon üzerindeki kağıt ambalajdan kurtardık. Şöyle birlikte açalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İlk telefona dokunduğum anda ne hissettim? Hemen bunu söyleyeyim sizlerle. Bu arada beklediği yerde tozlanmış telefon. Nasıl tozlandı bilmiyorum ama hani jelatinle birlikte açtık. Telefon malzeme kalitesi anlamında, dokunma hissiyatı kalitesi anlamında gayet başarılı bir his veriyor. Yani şu anda telefonu elimde tutarken gerçekten premium bir cihaz satın aldığımı ve premium bir cihaz kullanıyor olduğumu hissediyorum. Bu önemli. Çünkü bu telefon baktığınız zaman şu anda Çin'deki fiyatıyla bile 1000 euro civarında. Dolayısıyla Avrupa'ya geldiği zaman 1300-1400 eurolar olması çok muhtemel bir cihaz ve böyle bir cihazın kaliteli bir hissiyat sunuyor olması gerekiyor. Huawei bu noktada nesillerdir alıştığımız şekilde kaliteli bir hissiyat sunmayı başarıyor. Aynı zamanda açılış ekranını gördüğünüzde dikkatinizi çekmiş olabilir. Çin'deki çoğu telefonun aksine diğer dilleri de, yani Çin lehçeleri dışındaki ve İngilizce dışındaki dilleri de bu telefonda seçebiliyorsunuz. Biz şimdi Türkçeyi bulup Türkçeyi seçeceğiz. Türkçeyi bulduk ve Türkçeyi seçtik. Türkçe olarak ben kurulumunu tamamlıyorum. Burada gördüğünüz bu iki tarafından kavisli ekran 6.67 inç boyutunda ve %90 civarında bir kasa gövde oranı var. Dolayısıyla gayet büyük bir ekrana bakıyor musunuz hissini rahat bir şekilde verebiliyor. Burada Huawei'nin kendi servisleriyle ilgili veri onayı yapıyoruz. SIM kart takmayacağız. Wi-Fi'ye şimdilik bağlamasak daha iyi olur ama bağlamamızı istiyor sanırım. Hemen bir hızlı şekilde bağlayayım. Wi-Fi'ye de bağladık. Hızlı şekilde devam ediyoruz. Hemen bir parmak izi koyalım ve bakalım parmak izi nasıl çalışıyor. Şifremizi 1 2 3 4 5 6 yapalım. Yine de kullan diyelim. 1 2 3 4 5 6 yapalım. Unutmamaya çalışın diyor. Unutmanız durumunda sıfırlamanız gerekir diyor. Parmak izi kaydet diyorum. Üçüncü parti ekran koruyucularına parmak izi sensörünün performansını etkileyeceğini orada not olarak belirtmişler. Şimdi ben hızlı bir şekilde taratmaya başlayacağım. Yönlendirme yapıyor zaten bana. Bir de yüz tanıma tanımlayalım bundan sonra. Bir de yüz tanıma performansına bakarız cihazı açtıktan sonra. Şifremi gireyim. Şöyle çok uzak diyor. Yüz tanımasını da tamamlamış olduk. Şimdi ileri diyelim. Huawei kimliği yapmak istemiyorum. Belki daha sonra diyorum ve artık inşallah cihazı kullanmaya <laughs> başlayacağız. Bir sürü şeyi kabul ettik çünkü. Ya bunu artık bence yapamayan kalmamıştır. Bunu denetmeye gerek yok diye düşünüyorum. Buradan Huawei yetkililerine sesleniyorum. Bu yazılımı tasarlayan mühendis arkadaşlara sesleniyorum. Bu arayüz kısa yollarını bence artık herkes rahat bir şekilde kullanabiliyordur. Dolayısıyla bu arada rahat bir şekilde kullanabiliyordur derken verdiği görevi yapamam da ayrı bir konu ama bence bu yüzden bunları artık başlangıç ekranında denetmemek lazım. Hani istersen ayarlardan kendini deneyebiliyor olman lazım. Her neyse biz ekrana geri dönüş yapalım. Çünkü burada gerçekten kaliteli bir ekran var. Şu an baktığım zaman da ben bu kaliteyi görebiliyorum. Teknik özellikler anlamında da gayet kaliteli bir ekran var. Neden? Çünkü burada LTPO teknolojisini destekleyen bir AMOLED ekran var ve LTPO teknolojisi sayesinde 1 Hz ile 120 Hz arasında değişkenlik gösterebilen tazeleme hızları bu telefonun ekranı tarafından destekleniyor. Böylece ne oluyor? Ben galeride fotoğraf bakıyorsam ekran tazeleme hızı 1 Hz'e düşüyor. Eğer ben Instagram'da geziniyorsam, Twitter'da geziniyorsam ekran tazeleme hızı 120 Hz'e çıkarak görüntünün akışkanlığını korumasını sağlıyor. Güncellemeyi daha sonra indiriyor oluruz. Burada Huawei arayüzünün sunduğu bazı güzellikleri hemen hızlı bir şekilde görüntülemiş olduk. Ne diyor? İşte uygulama penceresini küçültebilirsiniz diyor. Buradan bastığınız zaman gördüğünüz gibi Windows'taki pencereler gibi küçük bir ayarlar penceresi var. Hatta isterseniz de buradan bu pencereyi böyle yana küçültüp sonra tekrardan büyütebilirsiniz veya böyle tam ekrana geçiş yapabilirsiniz. Arayüz anlamında gerçekten sevdiğim bir arayüz. EMUI yani artık Harmony OS oldu. Harmony OS yazılımı biliyorsunuz Linux tabanlı, yani açık kod tabanlı ama Android ile birebir aynı olmayan Huawei'nin kendi geliştirdiği bir yazılım. Temelde Android uygulamalarını da çalıştırabiliyor olması tabii ona büyük bir avantaj kazandırıyor. Uygulamalarının çoğunu App Gallery üzerinden indiriyorsunuz diyelim. Şöyle hızlı bir şekilde notlarımın üzerinden geçmek istiyorum. Burada az önce de değindiğim bu güzel ekranın yüksek bir çözünürlüğe sahip olduğunu söylemem lazım ama biraz ara çözünürlük gibi ne 2K ne Full HD, 1220'ye 2700 gibi bir ara çözünürlüğe sahip. Dolayısıyla Full HD Plus'tan daha keskin ama 2K'dan da daha az keskinliğe sahip bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık olarak 444 ppi civarında bir piksel yoğunluğu da var. Bunun haricinde ekran, yani cihazın ön tarafı Kunlun, yani Huawei'nin kendi üretmiş olduğu camla korunuyor. Dolayısıyla dayanıklılık anlamında da neler yapabildiğini Mate 50 Pro'da görmüştük. Bu cihazda da yine çok dayanıklı olacağına ben inanıyorum. Aynı zamanda şunu da söylemem lazım. Mate 50 Pro'dan buraya aktarılan bazı teknolojiler var. Bunları kamera kısmında daha detaylıca konuşuyor olacağız. Ama sonuç olarak bu bir kutu açılış videosu. Çok derinlemesine de kamerasına dalmıyor olacağız. Hani birkaç tane fotoğraf örneğiyle size neler yapabildiğini göstereceğim. Ama ilerleyen süreçte zaten kanalımıza incelemesi geliyor olacak. Bu arada bu renk çok güzel bir renk. Yakut yeşili olarak geçiyor ve baktığınız zaman da gerçekten şık gözüktüğünü söyleyebilirim. Hani parlak aslında, parmak izi falan tutuyor ama derinliği var ve o derinliğin içerisinde de birden matlaşıyor. Değişik bir tasarım yapmışlar. Kamera adasının tasarımı da bu şekilde. Kamera adasının tasarımını nasıl bulduğunuzu yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Oraya kadar inmişken videoyu beğenerek bu tarz videoların devamı için bizlere destek olabilirsiniz. Tabii ben şimdi az önce yazılımdan bahsettim. Harmony OS dedim. Avrupa'ya gelecek, EMUI olacak dedim. Tüm bunların içerisinde merak ettiğiniz bir soru var. Bu cihazda Google Play desteği var mı? Google servisleri var mı? Sorunun cevabı çok basit bir şekilde hayır. Huawei'nin ambargosu devam ediyor ve bu sebepten Google servislerini kullanamıyor. İsterseniz 3. parti uygulamaları ile dışarıdan kurabilirsiniz. Bunun videosunu Samet daha önce kanalımızda yapmıştı. Ama 3. parti uygulamalara ben güvenemem derseniz dolayısıyla Google servislerini kullanmamanız gerekiyor. Burada ambargodan dolayı sadece Google servisleri değil, Huawei'nin kullanamadığı bazı teknolojiler de var. Nedir bu teknolojiler? Mesela bu telefon Snapdragon 8 Plus Gen 1 ile birlikte geliyor. Yani gayet güçlü, son nesil olmasa da bir önceki nesil işlemci ile birlikte geliyor. Bu işlemci normalde 5G desteğine sahip olmasına rağmen bu telefonun maalesef 5G desteği yok. Çünkü Huawei 5G modemlerini ambargodan dolayı kullanamıyor. Tabii bu bir amiral gemisi seviyesi telefon olduğu için aynı zamanda depolama alanı ve RAM gibi özellikleri de bir amiral gemisi cihazına yakışacak düzeyde. Nedir bu? 8 GB RAM ile birlikte geliyor ve 256 GB'lık bir depolama alanına sahip. İsterseniz 512'lik modelliğini de alabiliyorsunuz. Bizim elimizdeki cihaz 256 GB.
Az önce kamera adasının tam ortasında devasa bir kamera görmüştünüz. Tabi içerisinde aslında merceği o kadar büyük değil ama tasarımsal olarak kameraya dikkat çekmek istiyor Huawei. Neden diye soracaksınız. Çünkü burada 48 megapiksellik çözünürlüğe sahip değişken diyaframlı ve kontrol edilebilen diyaframlı bir kamera var. F/1.4'ten f/4'e kadar değişkenlik gösterebilen bir diyaframı bu ana kamerayla birlikte kullanabiliyorsunuz. Ne işinize yarıyor bu? Düşük ışıklarda daha geniş bir diyafram kullanabiliyorsunuz. Yüksek ışıklarda diyaframı kısarak görüntünün dağılmamasını, özellikle pozlama anlamında kaçmamasını sağlayabiliyorsunuz. Ve tüm bunlar aslında değişken diyaframın cep telefonlarında ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bizlere. Mate 50 Pro da bu konuda çok başarılıydı. Bu cihazın da kamera anlamında çok başarılı olacağını düşünüyorum ki siz kamera örneklerini şu anda zaten görüyorsunuz. Nasıl bulduğunuzu yine yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda cihazın 48 megapiksellik bir periskop kamerası var ve bu periskop kamera yaklaşık olarak 3.5x'lik bir zoom sunuyor sizlere. Diyafram değeri de f/2.1. Yani yine periskop kameraya göre aslında geniş bir diyafram var. Dolayısıyla bu kamerayla birlikte eğer portre fotoğraflar çekmek isterseniz arka plan bulanıklığı da yine gayet iyi bir şekilde kendisini belli ediyor ama çok yakın portre için, yani portre çekimi için çok uygun değil. Onu söyleyeyim. İki kameranın yanında tepede bir de 13 megapiksellik ultra geniş açı kamerayı görüyorsunuz. Bu kamera da otomatik odaklama özelliğine sahip. Dolayısıyla bu kamerayla birlikte makro fotoğraflar da çekebiliyorsunuz. Böyle baktığınız zaman hani geniş açının çözünürlüğü birazcık düşük kalmış olsa da Huawei P60 Pro genel anlamda gayet bütün bir kamera paketi kullanıcılarına sunuyor. Burada değinmek istediğim bir artı özellik, arka taraftaki kameralarla 4K 60 FPS videolar çekebilirken Androidçiler hoş geldiniz. Artık ön kamerayla birlikte 4K video çekebiliyoruz. Keşke bu kadar güçlü telefonların hepsinde zaten ön kamerayla 4K video çekiyor olmamıza imkan verseler.
Ayrıca Çinli diğer telefon üreticilerinin aksine Huawei P60 Pro'nun 13 megapiksel çözünürlüğe sahip ön kamerası 4K çözünürlüğünde 60 FPS videolar çekebiliyor. Dolayısıyla diğer Çinli telefon üreticilerinde gördüğümüz o 1080p'lik videolara bu telefonda maruz kalmıyorsunuz.
Gelelim bir bonus özelliğe. Ülkemizde çalışıp çalışmayacağını bilmiyoruz ama Huawei Türkiye'yi seviyor. Biz de Huawei'yi seviyoruz. Dolayısıyla çalışma ihtimalinin fazla olduğunu düşünüyorum. Bu telefon uydu bağlantısı özelliğini destekliyor. Dolayısıyla acil aramalar yapmanız gerektiği zaman uydu bağlantısı yapabiliyorsunuz bu cihaz üzerinden. Hani kısa bir zamanda kısa bir mesajı ulaştırmanızı sağlıyor. Ama şu an henüz bu bölgede çalışmadığı için tabii ki bunu size gösterebilmem mümkün değil. Ama belki ilerleyen sürede gelirse zaten test ediyor olacağız. Tüm bu pakete 4815 mAh kapasiteli bir batarya güç veriyor ve bu batarya az önce gördüğünüz adaptörle birlikte 88 Watt gücünde hızlı şarj olabiliyor. Aynı zamanda telefon kablosuz olarak da uygun ekipmanlarınız varsa tabii ki 50 Watt'lık bir kablosuz şarjı destekliyor. Dolayısıyla şarj olma süresi anlamında da hızlı olduğunu söyleyebilirim. Fiyatından bahsetmiştim. Çin'deki fiyatı yaklaşık olarak 1000 Euro civarında. Dolayısıyla Çin'de bile pahalı bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Sizler telefonu nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Ne tarz içerikler görmek istersiniz? Onları da mutlaka yazın. Yorumların her birini tek tek okuyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.